Evet, hepinize merhabalar. Size birazdan sahile inip cihazımı tanıtacağım. Tanıtımı yapmadan önce cihazın özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Cihazımız bu şekilde, yandan görüntüsü. Bir adet kubu bulunmakta. Ön panelinde USB çıkışımız 1 amper ve 2 amper. 220 volt invertör çıkışımız 300 watt. 2 adet 12 volt lamba çıkışları. Özel soketle tasarlamış olduğumuz panel soketimiz ve 10 amper cam sigortamız. 3 amper hızlı şarj. Cihaz on off. Şimdi cihazımızın yanında 50 watt panelimiz, 5 metre panel kablomuz ve jackımız. İlk başta yapacağımız işlem panel jackımızı şu şekil 3 jack ters bağlama ihtimaliniz yok. Yerine takıyoruz. Soketimizi yerine taktığımızda bağlantı bu şekilde. Cihazı düzlüyorum. Bağlantımızı yaptık. Şu an bağlantımız, panel bağlantımız iyi bir şekilde oturdu. Şimdi cihazımızın on tuşuna basıyoruz. Ve cihazımız aktif oldu. Şu an akü kapasitemizi görüyoruz. %100 dolu. Şu şekilde yaklaştıracağım. İnvertörümüz aktif. 12 volt lamba çıkışlarımız hazır. Şu an panelden gelen 22 volt 2.50 amperlik akımı içerisinde kendi tasarlamış olduğum MPPT dönüştürücü devresi üzerinden cihazın içerisine 14 volta düşürüp yaklaşık 3.5 amperde şarj etmesini, içerisinde LiFePO 4 batarya bulunuyor, bunu size göstereceğim. Evet. İçerisinde kendi yapmış olduğum LiFePO 4 bataryalarım var. Bakın bu bataryaları ben kendim yapıyorum. LiFePO 4 batarya 5 ila 10 yıla kadar ömürlü bir bataryadır. Bu şekil yanına koyacağım. Batarya ve cihaz orantısına bakmanızı istiyorum. Bataryanın cihaz içerisindeki kapladığı yer. Evet, bu şekilde. Evet, bu cihazımız harici olarak arka tarafında soket bulunmaktadır. Panel giriş olarak göstermiş olduğum buradan şebeke şarj aletimizi, cihazın yanında verdiğimiz şarj aletini takıyoruz. Ve bu cihazı panel olmadan, yani panelleri çıkarıp panel olmadan şebekeden şarj edebiliyoruz ve bu sayede güneşin olmadığı zamanlarda cihazımızı şebekeden şarj edebiliyoruz. Şimdi burada 12 voltluk bir lambam var. Deneme amaçlı bunu takacağız. Cihazın yanında 2 adet 5'er wattlık led lamba vermekteyim. Şimdi lambamızın soketini yuvamıza takıyoruz ve lambamız yandı. Evet, bu şekilde.
Bu 5 wattlık bir lamba, tasarruflu bir lamba. Cihazımızın yanında bunları veriyoruz. Siz isterseniz 220 volt üzerinden istediğiniz farklı bir lambayı 10 wattlık, 20 wattlık, 30 wattlık bir lambayı takabilirsiniz. 300 watt'a kadar destekler. Evet. Şimdi sahile gidelim. Ürün montajımızı yapalım ve sahilde nasıl bir kullanım yaptığımızı, kurulum yaptığımızı hep birlikte görelim.